Tam ucunda siz de görebiliyorsanız aldım. Aldım ya. Bu iyiydi. Bu iyi. Evet. Evet. Şu şekilde göstereyim balığımızı. İkinci vuruş, üçüncü vuruş ve aldım. Evet, yine aldım. Mükemmel ya. Harika bir balık aldım yine. Dur gider. Bekleyeceksiniz. Vuruşları takip edip alacaksınız. İşte bu ya. İşte bu. Ama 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 harika. Harika ya. Şu görüntüye bakar mısınız? Evet, aldım ya. Aldım, işte bu ya. İşte bu. Şöyle göstereceğim balığı. Üzerinden düşmedi, aldım. İşte bu ya. Evet. Evet, aldım ya. Aldım. Uf. Harikasın, harikasın. <laughs> Evet, evet, Av Doğa Yaşam T V'den tekrardan hepinize merhaba. Bugün Doğanşehir Sürgü'ye geldik. Ağaçlar, otlar bayağı uzamış. Uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Ali kardeşimle beraber avlanacağız bugün. Nasibimizde varsa alacağız. Ee, ben oltamı hazırladım. Oltam şu an hazır. Canlı canlı sizlerle ilk atışımı yapacağım. Şöyle yemimi de takmıştım. Şu şekil sizlerle beraber ilk atışımızı yapalım. Bakalım ilk atışımızda bir şeyler alabilecek miyiz? Bismillah diyoruz. Suya bırakıyorum. Ya ben buraya gelmeyeli de uzun zaman oldu. Şu an bekliyoruz. Tekrar atacağım. Evet, aldık ama ufak. Şöyle göstereceğim. O balığın rengine, desenine bakar mısınız? Harika. Bunu tekrardan suya salacağım. Ebatı ufak. İstediğim bir boy değil. Zarar vermeden. Evet, Ali kardeşim aldı şu an. Çek çek dışarı doğru çek, dışarı doğru çek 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 dışarı. Çek. Evet. Helal olsun.
Gel. Desene la. Zaten ben
Bir dakika Ali. Bir dakika, bir dakika. Bu ne ya? Oğlum yılan tuttum la.
La yürü git.
Bir bak hele.
Ne onu? Haydi Allah giderim onu.
<laughs> Aa, bu kadar.
Ne?
Yılan.
Kay.
Neyse. Evet, Ali kardeşimin tuttuğu balığı gösterelim. Mükemmel bir balık tuttu. Kendisini tebrik ediyoruz. Kovan nerede?
Soğum arabada. Yılan nerede?
Ha, orada.
Hı?
Ölmüş herhalde ama ya. Evet, aldım. Aldım. Ama ufak bir boy. Ee, bu balığı ben geri salımını yapacağım arkadaşlar. İstediğim ebatta bir balık değil. Ama e, balığın rengini göstereceğim. Şu şekilde bir balığı görün istiyorum. Geri salacağım zaten. Yani rengi, deseni mükemmel. Şu an pembeye çalan bir rengi var. Görmüş olduğunuz gibi bu balığın da şu şekilde salımını hep beraber canlı canlı yapalım. Biraz daha büyüsün, öyle gelsin. Rastgele diyoruz, atıyoruz. Gel. Gideceğimiz yerler biraz ağaçlık.
Baba usta orada gidiş yok yok.
Gel sen.
He?
Gel.
Yok yılan bulan sokacak. Gel lan.
<gasps> Yani şu an buralar bu kadar tabii ki ot değildi. Şu an aşırı bir ot var. Şurada
Nasıl?
kenarda atmaya devam edeceğiz. Burası bizim için iyi.
Hadi.
Aynen, burası güzel. Biraz burada atalım.
Burada mı?
He he.
Biraz burada deneyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde kancanın ucu açık alacak şekilde yemimizi takıyoruz. Şöyle. Şuradan aradan suyun içine doğru bırakacağım. Oltanın ucunda siz de görebiliyorsanız aldım. Aldım ya. Bu iyiydi. Bu iyi. Evet. Evet. Şu şekilde göstereyim balığımızı. Güzel idare eder. Sonuçta bunlar dere balığı arkadaşlar. Şu şekilde çıkartalım. Şöyle. Bunu da sepetimize yolluyoruz. Hemen yeni bir yem takacağız. Bu arada bu yemi ben hazırladım arkadaşlar. Benim hazırladığım bir yem. Yani hazır bir yem değil. Şöyle hemen bunu da tekrardan takalım. Az önce söylemiş olduğum ve göstermiş olduğum gibi şu şekilde kancayı geçiriyoruz. Ama kancayı tamamen de kapatmıyoruz. Çünkü yuttuğunda tasmalamamız için ben bu şekilde takıyorum tasmalama yönteminde. Ucu açık şu şekil. Yani biraz zokaya benziyor aslında. Tekrardan atışımı yapacağım. Evet, alanımız çok kısıtlı. Yani derede avcılık anca bu kadar. Ha, bu da hoş, bu da zevkli. Tekrardan ileri doğru attım. Oltamı gergin tutuyorum tasmalama yapabilmem için. Evet, şu an bekliyoruz. Ben çekip tekrardan ortaya doğru atmak istiyorum. Çünkü az önce gittiği yer hoşuma gitmedi. Biraz kenara düştü sanki. Tekrardan evet, biraz daha iyi bir yer kapattık. Oltanın boşluğunu alıyorum. Oltam gergin. Şu an bekliyoruz.
Evet, vuruş aldım. Bir vuruş aldım. İkinci vuruş. Üçüncü vuruş ve aldım. Evet, yine aldım. Mükemmel ya. Harika bir balık aldım yine. Bu da yine güzel. Hadi kaçma, kaçma. Biraz açacağım kalamayı çünkü balık <laughs> büyük. Kaçırmak istemiyorum. Biraz gitsin. Biraz gitsin gelsin. Yorulsun gelsin. Evet, yine güzel bir balık aldık. Şu an biraz saldım onu. Yorulmasını istiyorum çünkü kepçem yok. Kaldırarak kenara alacağım. Biraz gezsin suyun içinde. Görmüş olduğunuz gibi şurada şu an balık. Biraz daha yoracağım onu. Hemen de çekip kaçırmak istemiyorum dediğim gibi. İyicene yorulsun. Yani şunu da söylemek istiyorum. Deredeki alabalık, yani baraj ve sığ sulardaki, yani baraj gibi, göl gibi sulardaki alabalığa göre bir tık daha güçlü olabiliyor. Çünkü burada sürekli e, akarsuya karşı mücadele verdiği için balık biraz daha güçlü oluyor. Biraz daha agresif oluyor. Bakın şu an halen e, bana güç uyguluyor yani balık. Halen şu an çok güçlü, yani yorulmadı bu balık. Ama artık kenarda çekmek istiyorum. Biraz daha gezdireceğim. Biraz daha yorulsun istiyorum. Şu an halen görmüş olduğunuz gibi yorulmadı. <clears throat> Biraz daha gezsin. Ondan sonra çekeceğiz. Evet, şöyle kenara alacağım artık. Artık kenara alıyorum. Evet. Bu balığımız da şu şekilde, hemen göstereyim sizlere. Güzel bir yabat. Güzel bir boy. Kenarlardaki pembeler harika görünüyor. Mor ve pembe renk gibi. Bunun hemen ağzından çıkartalım kancayı. Evet. Biraz yutmuş. Bu beni uğraştıracak. Şuradan hemen pensemizle. Evet, kancayı biraz görebilirsem gerisi kolay. Evet, iyi yutmuş. Çok güzel yutmuş.
Şu an şuradan hemen çıkartacağım. Evet. Şu şekilde balığımız. Herkese rast gelsin diyoruz.
Bravo.
Ava devam.
Bravo.
Evet, tekrardan hazırladım oltayı. Şu şekilde tekrardan atışımı yapacağım. Aynı yere doğru. Güzel yere düştü. Yine oltamın boşluğunu alıyorum. Dediğim gibi tasmalama yöntemiyle alıyoruz burada balıkları. Vuruş yaptı. Balık hemen yutmaz. Vurur, vurur. Yeminizi götürür gider. Bekleyeceksiniz. Vuruşları takip edip alacaksınız. İşte bu ya. İşte bu. Ama, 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 ama harika, harika ya. Şu görüntüye bakar mısınız? Şu görüntü yetiyor insana ya. Şu aksiyon yetiyor. Evet, bu da az önce aldığım balığa yakın bir balık. Bunu hemen çekeceğim. Çok zaman kaybetmeyeceğim. Evet. Şu balığımı da şöyle göstereceğim. Harika ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl? Harika. İşte bunlar dere balığı. Dere alabalığı. Şunu da şuradan hemen çıkartalım. Şu balığımızı da şöyle göstereyim sizlere. Güzel boy, güzel ebat. Herkese rast gelsin diyorum. Ali, nasıl gidiyor aslan parçası?
Nasıl atıyorsun yakalıyorsun ya? Ben niye yakalayamıyorum?
Aslan parçası.
Yem mi değişti?
Yem de değiştirsen teknik önemli. Anlatıyoruz daha, biz dinlemiyor musun video çekerken? Evet, biraz şöyle ileri doğru gideceğim. Birkaç atış da burada denemek istiyorum. Bura bayağı bir güzel. Hem yayvan hem de suyun biraz daha duraksadığı bir yer. Şuradan kenardan
Hadi önüne koy kafam.
bir iki atış deneyeceğim. Şöyle şuraya doğru attık. Oltam yine gergin. Evet. Ah, alamadım ya. Güzeldi. Buradaki ebat da iyiydi. Vuruştan öyle anladım. Şöyle. Evet. Güzel yere düştü.
Bekliyoruz. Evet, aldım ya. Aldım, işte bu ya. İşte bu. Şöyle göstereceğim balığı. Güzel. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ağzından çıkartıp aynı yemle tekrardan devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle kenara atayım şunu. Kovamız biraz ileride kaldı. Yemi tekrardan ayarlayıp hemen atışımızı yapacağız. Şöyle, ama hem ortam çok güzel hem de sizlere güzel görüntüler aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şöyle hemen taktım. Tekrardan aynı noktaya bırakıyorum arkadaşlar. Şu şekil attım yine güzel bir yere. Oltam gergin. Vuruş var. Evet. Bir de şu araya atacağım. Şura biraz daha derin gibi duruyor. Evet. Güzel yere gitti. Oltam yine gergin. Şu tarafa tekrardan yerimi değiştiriyorum. Evet. Şimdi daha güzel bir yere gitti. Tam istediğim bir yere gitti aslında. Biraz boşluğunu aldım. Oltam gergin. Hem üzerinden düşmedi, aldım. İşte bu ya. Evet. Yine <laughs> güzel bir balık çektik.
Kovan alıp gelemem ya.
Bunu pensele çıkarmam lazım. Biraz yutmuş çünkü. Önce şu yemi biraz sıyırayım. Ah. Bekle bekle.
Evet. Bayağı bir yutmuş bu da ya. Şu şekilde. Artık arkadaşlar <laughs> yemim ileride kaldığı için tekrar eski yerime gitmek zorundayım. Diğer balığımı da alıp. Rast gelsin diyoruz. Evet, aldım ya. Aldım. Uf. Harikasın, harikasın. <laughs> Evet, çok iyi, çok iyi. Bunu hemen çekeceğim arkadaşlar. Şöyle kenardan. Kenardan hemen çekeceğim, hemen çekeceğim, hemen çekeceğim ve aldım. Çok güzel boy ya. Çok güzel boy. Harikasın ya. Şu manzara ya. Şu balığın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Hemen tuttuk balığımızı. Şöyle de bir gösterelim. Yani canlı canlı çekiyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Herhangi bir kayıt durdurma vesaire bir şey yapmıyorum. Şöyle hemen güzelce de bir göstereyim size. Hop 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 hop. Manzaraya karşı bir ee, balıkla poz verelim. Yani bakın kuş sesleri, akarsu, mekan harika, balık harika. Herkese rast gelsin diyoruz. Evet arkadaşlar, yine yemimizi taktık. Oltamı gerdim. İleri doğru attım. Kapatıyorum kalamamı. Boşluğumu aldım. Oltam gergin. Vuruşlarımı takip ediyorum. Evet, şu an bekliyoruz. Biraz vuruş var. İstediğim ebat değil. Bir vuruş daha aldım. <clears throat> Ah. Evet, alamadım ya. Şu an alamadım. Hemen tekrardan aynı noktaya bırakacağım arkadaşlar. Yani <clears throat> taşlık da olduğu için biraz problem yaşıyoruz. Boşluğunu aldım. Oltam gergin. Evet, tasmalayamadım. Tasmalayamadım. Tekrardan aynı noktaya bir daha atacağım. Tekrar atışımı yaptım. Kapattım. Boşluğumu aldım. Evet, vuruş var. Yine taşa geldi.
Küçük vuruşlara tasmalama yapmıyorum bu arada. Onu da belirteyim sizlere. Helal olsun Ali. Çek. Çek çek çek. Yukarı kaldır. Bir şey olmaz artık. Bakayım. Evet, Ali kardeşim de aldı. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan ben de atışımı yaptım. Güzel. Tebrik ederim Ali.
Teşekkür ederim.
Tabii çok ufak olanları bırakıyoruz arkadaşlar. Biraz daha ebatı iyi ve büyük balıkların peşindeyiz.
Pensel abi.
Hemen vereceğim.
Abi.
Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi kameramın şarjı bittiği için şu an bu şekilde çekmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Yine şöyle bir balık aldım. Suyun içindeyken size göstermek istedim. Şöyle. E, güzel bir boy bu da. Şöyle çıkartalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir boy almış olduk. Herkese rast gelsin diyorum. Bölgeyi tekrardan size göstereyim. Burası Doğanşehir Sürgü. Ee, daha önce buradan ufak balıkları tutup çekiyordum ve tekrar suya salıyordum. Bugün onların verimini alıyorum işte. Ee, şu an oltanın ucunda var. Yani artık tadını çıkartıyorum. Ben her zaman bilinçli balıkçılığa insanları teşvik etmek için uğraştım. Yani ufak balığı her zaman bırakın. Büyüğü her daim gelir sizinle. Şöyle hemen bir ufaktan saralım beraber. Çünkü bir elimde telefon var. E, kameramın şarjı bittiği için telefonla çekeceğim. Şöyle bir iki tur çevireyim. Şöyle biraz kötü görüntü olacak ama maksat onu göstermek istiyorum. Yani kaçarsa da kaçsın, umurumda değil. Görüyor musunuz balığı? Bunlar işte daha önce o saldığım, ufak ufak saldığım balıkların verimi. Her zaman böyle yaparsanız büyük balık size gelir arkadaşlar. Artık gırgırını havaya kaldıracağım. Bunu görmeniz için. Kaçarsa da kaçsın, önemli değil. Bir tur daha saracağım. Evet. Hiç önemli değil. Dediğim gibi ben artık işin keyfindeyim, zevkindeyim. Ee, inşallah herkes bu şekilde avcılık yapar. Ee, evet, buradan çekeceğim. Yukarı doğru kaldıracağım ha.
Evet. Gel abi, gel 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 gel. Şu balığı göstereyim. Evet. Az önce köprüden aldım. Bir dakika, elime kanca geçmemesi için durduracağım. Hah. Şimdi normalde köprüden o şekilde çekmezdim ama yeteri kadar balık aldığım için artık işin keyfindeyim. Şöyle balığı göstereceğim. Bir dakika. Evet. Mükemmel bir balık. Herkese rast gelsin diyoruz. Uf, uf harika. Güzel boy ya. Biraz soğanı gelecek. Hadi hadi. Hadi ya. Uf. <laughs> Nasıl? Harikasın, harikasın. Ha, bekle, seni çekeceğim artık. Hazır mısın Ali? Hazır mısın Ali'ciğim? Evet. Şöyle gösterelim balığımızı.
Bravo.
Yine güzel bir balık. Şöyle şunu çıkartayım. Bir dakika. Şöyle mükemmel bir balık. Herkese rast gelsin diyoruz. Başka avlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.